Öğretmenlerimiz bugün bize tüm Türkiye'deki öğretmenlerin talebini bir kez daha ilettiler.
Öğretmenler Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Akar'ı ziyaret etti. Mecliste bu hafta görüşülecek konulardan biri Öğretmenlik Meslek Kanunu. Meclis önünde yapmak istedikleri açıklamayı gerçekleştiremeyen Eğitim İş Sendikası Başkanı, yönetimi ve öğretmenler Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Akar'ı Ankara'da ziyaret etti ve yirmi bin imzalı dilekçelerini iletti. Başkan Vekili Akarsa eğitim emekçilerinin talepleri ve imzalarını Meclis Başkanlığı'na ve Dilekçe Komisyonu'na bizzat ileteceğini söyledi.
Niçin, neden yapılır böyle bir şey? Bunu anlamak mümkün değil. Umarım kısa zamanda bu tepkinize cevap verirler ve algılarlar ve kanunu geri çekerek gerçekten de sendikalar ve işin taraflarıyla oturarak, öğretmenlerle oturarak bu kanunu çıkartırlar diye düşünüyorum. Biz de buna gayret edeceğiz. Haklısınız. Evet. E, kanun, bugün getirilen kanun aslında öğretmenlerin problemlerini çözmüyor. Hatta öğretmenleri kendi aralarında sınıflandırıyor.